Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun Elle dergisinden yepyeni görüntülerini, yepyeni videosunu yayınlıyoruz. Herkes dergiden fotoğraflar gördü. Bugün ise tam olarak video şeklinde yayınlandı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nın yıldızları için yeni videolardan, yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Çünkü tüm oyuncularla ilgili haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.